Değilsin, değilsin, adam değilsin. Adam olan namerde niye eğilsin? Zaten adam değildin, üçe beşe eğilirdin. Zaten adam değildin, üçe beşe eğilirdin. Hadi oradan, sahte patlıcan, hadi oradan, şov patatesi.
Alo.
Sayın Bakanım ya bu şeyle ilgili ha ben aradım.
Ha, Fatih abi benim misin?
SETA'yla ala- SETA'yı aradık ki ya bununla ilgili ben televizyondayım. Birisine konuşma yaptıralım diye kimseye bulamıyoruz.
Evet.
Yani çok önemli bir şey bu. Bununla ilgili biz de haber kanalıyız. Kimi çıkartalım, ne yapalım bilmiyoruz.
Vallahi abi bu dönemde bayramda konuşmayacağız, konuşana şimdi şey damgası vururlar ha. Bence C H P'li birini konuştur. Ondan sonra da bak bu bayramda bile yaptı falan filan Türkiye'nin de değerleriyle barışık değil diye bize çakalım ona.
E çıkarayım C H P'den bir, bir en, en kafa çalışmayan kimse onu bulayım, onu çıkartayım o zaman.
Vallahi Umut Orhan falan meraklıdır o yırtık dondan fırlar gibi her şeye çıkar.
Tamam, çıkartıyorum. Umut'u bağlatıyorum. Umut ama bizim aleyhimize şey vermiş. Bunlar AK Parti'den AK, AK Parti'den götürüyorlar falan diye.
Hep verir. Hep verir o şerefsizin tekidir.
Neyse.
Ha.
Ha, niye niye şov aldı bunlar falan diye işte seçime destek yapıyorlar.
Evet.
Ben Um- Umut'a ve söyleyeyim o zaman, Umut'u çıkartırsın. Ama Umut da bizim hani başka kimse var mı orada çıkartabileceğim?
Şey olabilir aslında. En aklı başında adam A B işinde bilen şeydir. Ee, Koru Türk. Ne Koru Türk'tü?
Ha şey. Anladım. Çok yaşlı amcam.
Çok yaşlı değil ya. Bu eski Cumhurbaşkanı'nın oğlu.
Yok yok şu Mısır'a giden.
Eski Paris Büyükelçisi.
Mısır'a. Ha, Mısır'a giden. Tamam, ben onu bir çıkartayım.
Paris Büyükelçisiydi.
Oldu, onu çıkartayım da arkadaşlar da takip etsin, ona göre bakalım.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam, sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Sağ olasın.